Merhaba arkadaşlar, MrOyun yeni bir videosuna daha beraberiz. Bugün Minecraft'ta hardcore'a devam ediyoruz. Yanımda Muhammed Ali var. Yine sesiyle, yine se anlamışsınızdır zaten.
Omnilight.
Yine ses, yine sesiyle katılacak.
Omnilight. Omnilight.
Sesiyle katılıyor.
Omnilight.
Ya abi, Mali yapma zaten Minecraft oynamayı.
Omnilight. Omnilight.
Abi Minecraft oynamayı unut, hatırlamıyorum ki. Abi bak gerçekten yapma ya.
Omnilight. Tamam tamam tamam.
Şimdi nasıl oynuyorduk biz Minecraft'ı? Hatırlamıyorum.
Allah belanı versin.
Harbi hatırlamıyorum ha. Bir mağara bulup gireceğim artık abi. Çok sıkıcı olmuş eski videolar. Bir de oyunum kasıyor. Kasıyor.
Kasıyor.
Ee, mağara keyif.
O.
Ya kasma. Ka- koşunca oyunum kasıyor. O yüzden koşmayacağım. Çok mantıklı. Bir dakika, torç almamışsam. Almışım. <laughs> Tamam.
Buran. Kim mesaj attı?
Ya mağara değil mi bu?
Buran. Kim? Ömer. Efendim?
Ne oluyor ya? Kesin Muhammed Ali'lerin ev yanıyor bak, kesin. Mali eviniz mi yanıyor kanka, ne oldu? Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mağaraya giriyorum ama çok salakça bir şey yaptım farkındayım hardcore'da. Bir de oyunum kasıyor. Şimdi düşeceğim.
Buran, Minecraft oynamayı unuttun mu?
Aynen.
O zaman şey yap bak. Mağaraya girdiğinde slash kill yazacaksın. T'ye basıp.
Ya, helal, aynen aynen. O kadarını hatırlıyoruz lan. <laughs> O hardcore oynuyorum zaten Emirhan. Aa düştüm. Ee, ee, kaç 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 kaç. Ee, ee, Mali. Emirhan düştü.
Mali Skype'ten çıktı oğlum.
Aynen ha. Annesi falan kızdı ona galiba. Oğlum ya salak salak girdim buraya ya, ölüyorum ya.
Mali zaten adam.
Öldüm lan.
Om.
Çünkü sen noobsun.
Ay.
Oğlum öldüm Mali. Hardcore şeyi bitti.
Tamam yürü git.
E tamam, bu kadarmış.
<laughs> Aynen.
Oğlum size tünelle ilgili bir şey yazıyor mu Hamachi'de?
<laughs>
Yo.
Ya ben de ikinizde de tünel sorunu var gözüküyor. Siz baksanıza bir.
Tamam.
Benim yanımda sarı işaret falan var mı? Sarı ünlem.
Bakayım bekle kanka.
Buran ben müthiş, Buran ben müthiş bir skin yaptım.
Yoksa silip tamamen tekrar yükleyeceğim.
Bir dakika kanka.